Allah insanı en güzel şekilde yarattı ve yaratılmışların üstünü kıldı. İnsanlar olarak bizler konuşarak, kelimelerle ve sözlerle anlaşmaktayız. Türkçemizde, dilimizde konuşmanın önemi, üslubun önemini anlatan birçok söz vardır. Bunlardan en akla geleni tatlı dil yılanı deliğinden çıkarırdır. Bunu anlatan, sözlerin önemini anlatan bir hikaye paylaşmak istiyorum sizinle. Hikayenin Amerika'da geçtiği söylenmektedir. Ama bir dilenci şehrin merkezi bir yerinde dilenmektedir ve yanında da şu şekilde bir tabela vardır. Yazı yazan bir tabela. Tabelada şu şekilde yazmaktadır. Ben ama bir dilenciyim. Paraya ihtiyacım var, lütfen yardım edin. Şehrin merkezi bir yerinde olmasına rağmen, insanlar yanından geçmesine rağmen para atan neredeyse yok gibidir. Ve bunu bir reklamcı fark eder ve yazılı olan tabelayı eline alarak arkasını çevirir ve şu şekilde yazar. Çok güzel bir bahar günü ve ben baharı göremiyorum. Biraz önce kendisini fark etmeyen kalabalığın aynı yoğunluktadır hemen hemen. İnsan artmamıştır. Fakat kendisini fark edenler, yazıyı fark edenler artmıştır ve neredeyse önündeki para kutusu parayla dolmuştur. Nasıl söylediğimiz çok önemlidir. Ne söylediğimizden daha ziyade. Dilin, konuşmanın, kelimelerin, sözcüklerin farkına varalım ve ona göre konuşalım. İki düşünüp bir söyleyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.